Günlerde hepimizin malumu alınmayan önlemlerle birlikte hasta sayısı ve vaka oranı pandemi koşullarında çok fazla arttı. Biz de bugün Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı ile e, gündemi değerlendireceğiz. Türkiye'de koşullar nasıl, hangi önlemler alınmalıdır? Hep birlikte onlara bakacağız. Merhabalar hocam.
Merhaba, iyi yayınlar.
Şimdi İstanbul Tabip Odası birkaç gün önce aslında acil talepler olarak açıklamıştı durumu. Türkiye'de durum nasıl? Bir yıl aşkın bir süredir devam ediyor. Ancak hala aşıların da temin edilmesi noktasında sıkıntılar varken biz hala kapanmayı konuşuyoruz. Biraz buradan girebilir miyiz? Ne söylemek istersiniz?
Şimdi biliyorsunuz özellikle bu aç kapa yöntemi insanları inanılmaz yoksullaştırdı ve açlığa mahkum etti. Aynı zamanda ruhsal olarak da çok ciddi bir çöküntüye neden oldu. Özellikle yaşa dayalı ayrımcılık, altmış beş yaş üstüne başlangıç döneminde sokağa çıkma yasakları uygulanması. Ee, ancak bunların hiçbiri akılcı önlemler değildi başından beri. Çünkü biliyoruz, Ee, özellikle üretim sürdüğü koşullarda, fabrikalarda, atölyelerde, kalabalık ve kapalı ortamlarda çalıştırıldığı koşullarda insanlar e, daha sonra kalabalık toplu taşımalarla, servis araçlarıyla evlerine virüsü taşıdılar. Ve sonra ev içi bulaş arttı dediler. Oysa ev içi bulaş zaten bu koşullarda kaçınılmazdı. Üstelik de e, doğal olarak okulların kapanmasıyla, kreşlerin kapanmasıyla beraber çocukların bakımını ne yazık ki altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız üstlendi. O dönemde de özellikle Kasım-Aralık aylarında biliyorsunuz sonunda üç yüzlere varan ölümleri gördük biz. Bunlar sadece o üç yüz kişi değil ya da dün iki yüz yetmiş altı kişi değil yitirdiğimiz. Bu iki yüz yetmiş altı kişinin onlarca yakını, dostu, çevresi varken her gün iki üç bin kişilik bir insan topluluğunu ciddi anlamda etkiliyorsunuz. Yaz süreci bile yaşayamadan bu insanlar e, devam ediyorlar. Aç kapalarla olacak iş değil. Hafta sonu sokağa çıkma yasaklarıyla olacak iş değil bunlar. Biz aslında yirmi altı Mart tarihinde bir basın açıklaması yapmıştık ve neler olması gerektiğini o zaman da tanımlamıştık. Bakın Ocak ayında testlerde pozitiflik oranı yüzde dörttü. Dün itibariyle testte pozitiflik oranı yüzde on sekiz. Yani dört kattan fazla artmış test pozitiflik oranlarımız. Test sayıları arttı ama pozitiflik oranları da arttı.
Ve elli bine yaklaştı vaka. Bunlar resmi veriler. Resmi olmayan verileri bilmiyoruz. iki yüz yetmiş altı P C R testi pozitif olup kaybedilen insanlarımız. P C R testi pozitif olmamasına rağmen doğrudan akciğer bulguları olan dört dörtlük covid on dokuz diye tanımlayabileceğimiz vakalar kayda covid on dokuz ölümleri olarak girmiyor. Ve biz fazladan ölümlerde tabloyu okumaya çalışıyoruz. Bu fazladan ölümlerin içinde sağlık kurumlarının doluluk oranları nedeniyle sağlık hizmetine erişemeyen başka hastalıklar da var. Acil durumlar var, kronik hastalar var, kanser hastaları erken tanı için tarama yaptıramıyorlar. Biz bunun bedelini gelecekte çok daha ağır olarak ödeyeceğiz ne yazık ki. O yüzden zorunlu üretim dışında üretimin hızla durdurulması gerekiyor. Öyle Ramazan mamazanla olmuyor bu işler. Kapalı, toplu bulunan alanların kapanması gerekiyor. En az on dört gün demiştik. Tercihen yirmi sekiz gün. İki döngü süresi. Ve dolayısıyla bu dönemde özellikle ilk vakaya ulaşan doğru bir filyasyon, hani öyle temaslı tespiti falan değil. Doğrudan ilk vakaya ulaşan, izole eden, izole ettiğine sosyal destek sağlayan bir mekanizma kurulmalı. Tabii ki bu kapanmada özellikle sosyal ve ekonomik desteğin sağlanması gerekiyor. Kapanma deyince eve kapatmayı anlamayın lütfen. Çünkü eve kapattığınız insanları o evde kal, e, ifadesi hiçbir şekilde tanımlamıyor. Bu dönemde özellikle kadına yönelik şiddetin, ev içi şiddetin arttığını göz, gördük biz. Kadın cinayetleri arttı. Dolayısıyla eve kapatan değil, sokak çıkma yasaklarıyla alınan önlemler değil. Ama toplu taşımalara binmeyi seyretmek gerekiyor. Zorunlu üretimde de dönüşümlü çalışma, az sayıda insanın çalışması, iyi havalandırılmış ortamlarda çalışma gerekiyor tabii ki. Ve bu önlemlerle ancak bir yere varma olanağınız var. Tabii ki insanların mutlaka fiziksel aktivitesini sürdürebileceği, fiziksel mesafesini korudukları ama fiziksel aktiviteyi açık alanlarda sürdürebileceği alanlara ihtiyacımız var. Bina üstüne bina yaparak yeşil alanlarımızı yok ettikleri koşullarda hem pandemilerin ardı arkası kesilmez hem de her pandemide bize yaşam alanı kalmayacak.
Şimdi burada siyasi otoritelere dönecek olursak halka sürekli maske, mesafe ve hijyen koşulları e, e, önerisinde bulunurken aslında güvenlik önlemlerini de ya da kapanmayı da hiçe sayan bir noktadalar. E şimdi sorumluluktan da sürekli kaçan ama halkı sorumlu tutan bir anlayış. E, buraya dair ne söylemek istersiniz? Bununla beraber pandemiyle nasıl mücadele edilecek?
Pandemi bireysel bir sorun değildir. Pandemi aslında tüm dünyayı ilgilendiren küresel bir sorundur.
Bunun e, önleme olanakları ancak küresel adımlarla mümkün. Siz neoliberal, patriarkal bir kapitalist sistemle bunu önleyemeyeceğinizi bugün gösterdiniz. Aslında bütün dünya gördü bunu. Birinci basamağı yok ettikleri koşullarda koruyucu sağlık hizmetleri olmadığı için hastane kapısında karşıladık. Hastane kapısında çok geçti. Hem sağlık çalışanları tükendi hem de insanlar o hastane kapılarında biriktiler, yer bulamadılar ve yitirildiler. Şimdi böyle bir durumda sorunu çözmek mümkün değil. Maskeyle, mesafeyle, hijyenle tabii ki evet önemlidir. Ama asıl olan nedir? Asıl olan siz salgın hızını düşürürsünüz. Bunun yanı sıra hızla toplumsal bağışıklığı sağlayacak aşılama gerçekleştirirsiniz ve böylece bu pandemiyi sonlandırabilme olanaklarınız olur. Ama neoliberal bir kapitalist sistem mekanizması içinde siz aşılara patent istiyorsanız eğer, o aşıyı yaygın üretemediğiniz için yeterli aşı üretemeden toplumsal bağışıklığı sağlayamamış olacaksınız. Bakın bugün neden aşı tedariki yavaş? Sadece Türkiye'nin sorunu değil, bütün dünya için geçerli. Çünkü üretime yetişemezler. Patentler kaldırılmalı ve hızla aşı üretimi sağlanmalı her ülkede. İnanılmaz bir eşitsizlik var. Burada e, ilk başlarda mesela yüz otuz ülke hiç aşıya ulaşamamıştı. Hani şimdi ellilere düştü. Ama hala aşıya hiç ulaşamamış ülkeler var. İsrail kendi vatandaşına aşı yaptı ama Filistin'e aşı vermedi. Filistin'de toplumsal bağışıklığı sağlamadan İsrail kendi vatandaşının toplumsal bağışıklığını sağlayamaz. Bu pandemiyi önleyemez. Kurtuluş yok tek başımıza. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Pandemi böyle bir sorundur. Bunu aklımızda bulundurmak gerekiyor. Bunun yanı sıra tabii siz hastane kapısında salgını karşılarsanız hem o hastaneye ihtiyacı olan başka hastalara yatak bulamayacaksınız hem de sağlık çalışanlarını tüketeceksiniz. Sağlık çalışanlarının tükenmesi çok ağır. Bunun bedeli daha da ağır olur. Çünkü yetişemeyecekler. Hasta seçmek zorunda bıraktığınız sağlık çalışanının ruhsal durumunu bir düşün. Hani iki hasta var, tek yatak var ya da on hasta var, tek yatak var. Bu durumda sağlık çalışanları nasıl seçim yapacak? Bunun sorumluluğu ne kadar büyük? Bunun sorumluluğunu sağlık çalışanına yükleyemez. Bu salgında koşulları bu kadar ağır olan sağlık çalışanlarına zaten hiçbir destek sağlamadı devlet. Ne onların lojistik desteğini sağlayabildi, yereller sağlamaya çalıştı, onu engelledi. Ne de o insanların daha rahat yaşayabilecekleri ekonomik desteği sağlayabildi.
Ve bir de üstüne bu salgının yükünü bindirdi o insanlara. Yatak yok. Burada tek iyi şey şudur. Yani bütün bu tablonun içinde özellikle e, yaş e, temelli bir aşılama süreci yürütüldü. E, sağlık çalışanları temelli bir aşılama süreci yürütüldü. E, şimdi görüyoruz ki e, yoğun bakımlarda ileri yaşlı hastalar hızla kaybediliyordu daha önce. Daha az ileri yaşlı hasta. Ama ne yazık ki gençleri yitiriyoruz şimdi de bu aşılama hızına yetişemediğimiz için. Dolayısıyla hepimiz bundan etkileniyoruz. Bunun tek bir yolu var. Evet, akılcı yol. Durdurun zorunlu üretim dışında üretimi. Kapalı alanları kapatın. İnsanlara açık alanlarda egzersiz yapabilecekleri koşullar yaratın. Bu insanları ekonomik olarak, sosyal olarak destekleyin. Aç açıkta kalmasınlar. Sosyal dayanışmayı örün. Sosyal desteği, ruhsal iyilik hali için. İnsanların fiziksel mesafesini koruyarak sosyal iletişimleri mümkün kılınsın. Açık alanlarda mesela yerel yönetimlere çok büyük görev düşüyor bu anlamda. Sosyal etkinlikler yapabilirler açık alanlarda, mesafenin korunduğu koşullarda. İnsanların ruhsal iyilik hali için, sosyal iyilik hali için. Ama böyle bir olanağımız yok. Sokağa çıkma yasağı var, güvenlikçi perspektif var, maskesini takmadığı için ya da sokağa çıkma yasağı sırasında sokakta olduğu için insanlara ceza kesiyor. Sormuyor senin evin var mı? Sen maskeyi sağlayabiliyor musun diye. Kaldı ki o maskelerin de niteliği ortada.
Peki son olarak hocam, e, hastane doluluk oranlarının çok yüksek olduğu ve yoğun bakımlarda da yer kalmadığı belirtiliyor. Size gelen örnekler var mı? Türkiye'de hastaneler ne durumda, neler yaşıyor hem sağlıkçılar hem de hastalar?
Şimdi tabii ki meslektaşlarımızla sürekli iletişim içindeyiz. Hem tabip odalarımızdan gelen bilgileri değerlendiriyoruz, hem de uzmanlık dernekleri aracılığıyla bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Biliyoruz yoğun bakımlarda yataklar son derece sınırlı. Ayrıca şöyle bir sorunumuz var. Bu yeni varyant virüs, yani İngiliz varyantı hem daha hızlı yayılıyor hem de daha ölümcül. Yapılan çalışmalar onu gösteriyor. Ve özellikle e, hızla hastalık ilerlediği için de hastaneye geldiğinde zaten durumu çok ciddi boyutta oluyor. Buna eklenen bir takım başka fırsatçı mikroorganizmalar oluyor ve e, sepsis dediğimiz tüm vücuda yayılan bir enfeksiyonla kaybediliyor insanlar. E, yüzde altmışlara ulaşmış yoğun bakımlarda hasta kayıp oranları. Bu çok büyük bir oran. Sağlık çalışanları için çok travmatik. Çünkü siz çabalıyorsunuz, hastayı kurtarmaya çalışıyorsunuz ve ellerinizin arasından kayıp gidiyor.
Bir de üstüne doluluklar var tabii ki. Gene örneğin İstanbul için acillerde ya sanki yoğun bakım yatağıymış gibi hasta takip edildiği, entübe edilen hastaların acilde takip edilmek zorunda kaldığı koşullar var. İstanbul'da yatak bulamadığı için Kocaeli'nde yatak bulup oraya sevk ettikleri hastalar var ne yazık ki.
Peki son olarak nasıl e, bitirirsiniz, ne çağrıda bulunursunuz?
Ee, başından beri söylüyoruz. Pandemiye neden olan etkenleri hep beraber gözden geçirelim diyoruz. Bunun dışında pandemiyle mücadelenin bir yolu bilgiye anında ulaşmak, bu bilgiyi doğru özümseyip çözümleyerek bilimsel bir takım önlemler geliştirmek. Bunun için tabii ki e, Türk Tabipleri Birliği meslek örgütü olarak tüm sağlık meslek örgütleri, tüm emek örgütlerinin bir arada Sağlık Bakanlığı tarafından dikkate alınması, bu önerilere kulak verilmesi gerekiyor. Meslek örgütleri olmadan, emek örgütleri olmadan, uzmanlık alanının dernekleri olmadan bir pandemiyle mücadele etmek mümkün değil. Bize kulak verilmeden. Ve tabii ki bunun yanı sıra dediğim gibi pandemiye neden olan etkenleri toplum olarak düşünmeli ve buna nasıl bir çözüm bulacağımızı birlikte karar vermeliyiz dayanışmayla.